Bak böyle baktığında sönük bir vücut gibi değil mi? Hiçbir şeye benzemiyor. O yüzden yani niye hep Taner abi üstün şey yürüyorsun diyorlar ya, hani üstsüz yürüyorsun. Abi sizin de Ferrari'niz olsa siz Ferrari'nin üstünü kapatır mısınız? Ben de kapatmam. O yüzden dolayı kapatmayacağım için arkadaşlar işte şekil A'da gibi görmüş olduğunuz gibi kollar da çok geniş, omuzlar. Ferrari'niz olsa siz kapatır mısınız? Hı? Kapatmazsınız değil mi? Ben de kapatmam. Bum. Evet arkadaşlar, şekil A'da gibi görmüş olduğunuz gibi benim üstümde Ferrari gibi olduğu için, benim üstümde araba gibi olduğu için son model. O yüzden ben de yaz kış böyle şeysiz geziyorum yani, siz söyleyin. Üstsüz geziyorum. Yoksa başka bir nedeni olamaz. Çalışırsan karşılığını alırsın. Sonra diyorsunuz ki çok kendini beğenmiş. Çalışıyorum ki kendimi beğeniyorum. Anladın mı? Kendimi beğenecek bir kıvama getiriyorum kendimi. Boş boş olmuyor bu işler. Öyle yatıp oturup çekirdek yemekle, televizyonu izlemekle olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. O yüzden peace. Boom.